Demirkapı Tüneli'nden geçiyoruz. Akdeniz'e İç Anadolu'yu birbirine bağlayan tünelimizden geçiyoruz. Devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan, sizlerden Allah razı olsun.
Allah Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin.
Lan eksik etmesin.
Eski Başbakanımız, Ulaştırma Bakanımız Binali Bey'in de emeği var.
Tabii emeği var zamanında.
Yine Adil Karaismailoğlu Bakanımızın da.
Oğlu Bakanımın da çok emeği var.
Adil Bakanımız zaten Fahri İbradılı oldu.
Fahri İbradıl'ı.
Beklentimden çok daha iyi bir otomobil buldum. Her şeyden önce kullanışı çok kolay, çok rahat. Tam bir dijital araba olmuş. Ses çıkmıyor, adeta kaymak gibi yolda kayıp gidiyor. Çok güzel bir araba olmuş. Yol tutuşu da çok iyi. Ben elektrikli araçta sıfırdan 100 kilometreye daha uzun bir zaman bekliyordum. Gerçekten çok hızlı bir şekilde saniyeler içinde hemen çıkıyor. Herhalde yazın tünelin kuzeydeki ucuyla bu ucu arasında 4 derece falan fark eder.
Fazla, fazla olur Sayın Bakan.
En az 4 derece.
Evet.
Ellerinize sağlık.